Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ezgi.
Ben de Gizem.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Livetopia'daki yeni güncellemeyi göstereceğiz. Yani daha yeni arkadaşlar, daha yani yeni güncelleme geldi değil mi Gizem?
Evet, daha yeni geldi ama Livetopia her gün mü güncelleme gelecek yani?
Aynen arkadaşlar, yani Livetopia'daki biliyor musun niye hızlı geliyor?
Çok hızlı geliyor.
Çünkü Livetopia'da çalışan 5-6 kişi falan var. Brookhaven'da da 2 galiba. Ya da 3, bilmiyorum.
Gerçekten mi? Ben bunu hiç bilmiyordum.
Evet.
Livetopia'da 5 kişi çalıştığını bilmiyordum ama.
Yani fazla kişi çalışıyor. O zaman arkadaşlar başkanın güncelleme nereye geldi? Bizim adaya geldi. Hemen ev. Bu arada Gizem'den İngilizce mi Gizem sende hala?
Evet, İngilizce.
Yok, harita bak düzelmiş. Bunu açıyorsun.
İlla buradan da yapılıyor.
Evlere bak. Oradan olmuyor diye biliyorum. İlk önce 41 mi aldı? Bas adaya adaya. Adaya bas.
Bu mu?
Aha. Bas.
Tamam, 41'e gelelim.
41'e gelelim aynen. Ben şimdi bir tanesi Robux'lu arkadaşlar.
Ya.
Sen de bas göster.
Al hadi.
Tamam.
Gösterdim ben.
Arkadaşlar bir tanesi de Robux'lu, buradan birisi Robux aldıysa gösteririz diyecektim ama almamış. Az bir şey bekle, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Az çıkar mısın? Girebiliyor musun? Az gir.
Evet, yok.
Giremedim. Burada duvar var değil mi?
Evet, kırmızı bir tane.
Tamam o zaman. Tamam.
Ama bakın böyle.
Gel. Düzelttim.
Tamam, teşekkürler.
Arkadaşlar böyle gel, bir uzak çekimden gösterelim Gizem. Gel.
Burada sanki böyle, neyse sonra söylerim.
Böyle uzak çekim. Çok tatlı arkadaşlar ya. Dükkana baksana.
Bakın şöyle. Şeker falan var üstünde. Kurabiye mi artık ne?
Aynen. Oyunun sesini az kısayım arkadaşlar ben.
Aynen.
Öyle. 2 yaptım.
O zaman başlayalım. Böyle tatlı bir köprü yapmış.
Aynen.
Yani çok... Aa bak burada ne var?
Simitler de var.
Simitler var aynen.
Simit. Ama yenilmeyen <laughs> simit arkadaş.
Burası galiba bir...
Restoran, dondurma falan satıyor.
Aynen.
Soğuk içecek. Çok iyi olur arkadaşlar hayat hikayesi. <gasps> Aa!
Ne oldu, ne oldu?
Gel gel gel. Bak buradan pişirmek ya.
Aa dur sana bir tane... Sen de mi onu yaptın?
Yam yam yam.
Aferin.
Yam yam yam. Aa, dondurmalar var.
Nam nam nam.
Kasiyere tıklayalım. <laughs> Arkadaşlar tam bekle, bir şey diyeceğim.
Buzdolabında ne var? Ben pişirme.
Gel. Arkadaşlar tabureden <laughs> çıkıyor. <laughs> Tabureden çıkıyoruz.
Bak ben sana şimdi ne yaptım, bekle. Bak al ye.
O zaten vardı ya.
Evet varmış.
Bekle, bir şey tıklayabiliyorum.
Burada da bir şey. Kasiyer.
Bekle, ben radyoyu tıklayabiliyorum.
Böyle.
Ses gelmiyor mu?
Yok.
Gelmiyor arkadaşlar.
Çok güzel olmuş ya. Bir de
Çok güzel bir restoran. Çok hoşuma gitti arkadaşlar benim.
aa, şu dolaplarda bir şey var mı? Keşke olsa çok güzel olmaz.
Kapılara girme. Bak şurada bir kapı var. Girme şimdilik.
Girmiyorum. Böyle de güzel oturma yerleri varmış.
Sonra gireceğiz. Arkadaşlar bir kişi abone olmuş ya da abone olmuşuz. Çok teşekkürler.
Burada da gitar var.
Arkadaşlar yani daha fazla 10 abone falan olursak göstereceğim sizlere.
Bir şey yok mu orada?
Yok yok. Bu ne ya, benim kim kasıyor bir an. Bu ne ya?
Benimkim de öyle.
Gel. Gir şimdi.
Burada işimiz bitti galiba.
Bitmedi. Burada kapı var, ona da gireceğiz arkadaşlar. Bu dolaplar zaten açılıyordu.
Ama hiçbir şey yok ya. Sanki burada bir şey.
Ben nasıl gireceğim içeri? Please beni içeriye alın mı diyeceğim. Ben içeriye giremiyorum arkadaşlar.
Acaba şu kapıdan burası mı ki? Bakalım mı?
Arkadaşlar ben giremiyorum.
Evet, girilmiyor oradan galiba.
Gelin bir bakalım arkadaşlar şuradan giriliyor mu? Buradan giriliyor zaten de aynı. <gasps> Aa!
Ya ne güzel bir şey bura.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burada ne güzel vakit geçirirsin. Sabah olduğu zaman çıkarsın, çalışırsın restoranda.
Bak bak bak.
Böyle yerleri ben seviyorum gerçekten.
Ben çok seviyorum ya. Gel şuraya da gidelim.
Bekle bekle. Bu dolaplara bakıyorum.
Bir şey var mı diye.
Kasa var zaten. Değişmemiş bir kasa.
Burada da. Bu arada
Bak arkadaşlar bak gel Gizem. Bak şuralarda falan bak.
dur geleyim.
Kitaplığı falan basıyorum çünkü bazen gizliler açılıyor. Siz biliyorsunuz ben zaten çekmiştim.
Bu arada her yer mavi. Bunu hiç şey yaptın mı? Dikkat ettin mi?
Arkadaşlar bu arada 3 gün sonra okullar açılacağı için belki de video çekmemiz zor olabilir.
Aynen. Ama sırf sizin için yapmayı tabii ki de deneyeceğiz. İnşallah da yaparız.
Çalışacağım. Ben bunu ne hala bilemiyorum ya.
Anne bu ne? Bunun içine havlu mu koyuyoruz?
Bilenler var mı?
Ne koyuyoruz ya?
Ben de bilmiyorum ki, basılmıyordu.
Çöp kovası desem. Değil.
Bakayım el yıkama yeri var. Tuvalette var. Çöp kutusu bilmiyorum.
Gel gel. Belki bir süs <laughs> bir şey.
Başka bir yer var mı?
Yok. Burada yemek var.
Bu yemek ne? Bu ne? Ekmek mi bu?
Et mi? Neymiş o? Yok, bu et.
Başka bir yer yok arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş.
Aynen.
Çok da tatlış olmuş.
Çok iyi olmuş. Gel bakalım çıkalım evden.
Bakıyorum gizli yer var mı arkadaşlar? Ama bu kapıya niye giremiyoruz? Ben onu anlamadım ya. Bu ne ya? Kasıyor arkadaşlar.
Olmuyor.
Süs olarak mı yapmışlar?
Aynen.
Şurada da televizyon var arkadaşlar, gösteriyor. Üst katımız da var. Üst katımıza geçelim o zaman.
Çıkalım.
O üst katı çok güzel.
Aynen. Burası bildiğin restoran. Sadece bir tane yeme yeri var.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Bakayım birisi almış mı?
Ay yeme yeri diyorum.
Robux'lu da gösteremeyeceğiz ha.
Bak nereden gidiyorum.
Çok iyi bence. Güncelleme çok fazla geliyor arkadaşlar zaten. Yani bilmiyorum bunlar <laughs> ne yapmaya çalışıyor. Burası da çok güzel, kapalı. Ya ben çok seviyorum arkadaşlar Livetopia'yı. Burada sanki gizli bir yer var ama yokmuş.
Şu camlar da neden?
Gizli bir yer yok arkadaşlar. Ben mouse'tan bakıyorum.
Bu kadar mıydı yani?
Bu kadar da ama biz başka bir şey de gösterebiliriz arkadaşlar. Gizleyen yok arkadaşlar galiba burada. Değil mi Gizem?
Evet yok yani.
Yok, o zaman gizli yerler göstereceğiz biz size. Bu evin gizli yerini göstermiş miydik? Bu evin gizli yeri var mıydı?
Var ya ama onu gösterdik.
Gösterdik. Neydi o gizli yer? Ha tamam. Buldum arkadaşlar. Lan arkadaşlar.
Ne oldu?
Arkadaşlar. Havuzda araba. What? Prenses Derya'nın.
Dur gitme. Uçtun. Dur bekle geliyorum.
Aradım ya.
Gitme. Gitme.
Arkadaşlar araba zıplayarak gidiyor.
<laughs> Az gitme. Bekle ben de geleyim de benle git.
<laughs> Arkadaşlar.
Lütfen. Bekle lütfen bir geleyim. Ama konuşuyorum, konuşamıyorum. Bak buradayım. Bekle. Bekle lütfen.
Bin.
<laughs> Beni.
Arkadaşlar çok iyi.
Aa. Duvara çarpacağız. Duvarda ne var çok merak ettim.
Duvarın arkasında mı göstereyim yani Gizem? Uçak var arkadaşlar. Oradan uçak uçak. Gelin. Gel şimdi Gizem.
Uçak.
Evet arkadaşlar.
Belli yani.
Beni bekle. Bekle.
Arkadaşlar bu arada attığımız bebek videosundan bir önceki videosunda arkadaşımızla çekmiştik. Değil mi Gizem?
Evet.
Arkadaşlar ona da 5 like gelirse arkadaşımızın sesi açık bir şekilde video çekeceğiz. Onunla uçak gitti. Biz de o zaman evlerden gidelim. Ben bir evimi çıkartayım da öyle. Evimizi çıkartalım Gizem. Hemen şuraya ışınlan 2'ye.
2'ye.
Yani alttaki da
Şuradan gidelim. Buradan da gidiliyor değil mi?
zor yoldan gidiyorsun ama tabii.
Yok, daha yoldan gitmiyordum. 2'ye gittik.
Evet, arabama bin lütfen.
Bu araba değil ama ben nereye bineceğim? Bekle lütfen. Tamam, senin kafana
Ne oldu?
çıkıyordum ama pek yani sen çıkarttın ya eyvah.
Ne oldu arkadaş? Bekle. Aa, böyle basınca. Arkadaşlar ben dörtlü yakınca o arabada yakamıyorum yani. Yaktığım zaman gidiyor. Azıcık bir Mini Cooper muydu neydi? Her neyse Mini Cooper'la gidelim. Sen bilmeyi bilmiyorsun ki.
Bilmemişim.
Bu ne arkadaşlar ya? Üstteki bir şeyleri basınca araba gidiyor.
Basma.
Basmak istiyorum. Basmak istiyorum.
<laughs>
Çok kötü bir bug. Çok kötü bir bug'dayız arkadaşlar şu anda. Neyse yani.
Yapacak bir şey böyle böyle.
Sen bir yapsana az arabama bin. Yoksa benim <laughs> arabamda mı bug?
Yok olmuyor, hadi gel gidelim.
Farları aç.
Farları.
Aha, açtım. İn. İndirdim.
Teşekkür. Yok, ben kendim gidiyorum.
Arkadaşlar biz arkadaşımızla çektiğimiz bölümde çiçeği sulayıp anahtarla orayı açamamıştık. Bir de tekrardan deneyelim.
Ama sen bizi
O kadar büyüksün ki keltoşun gözü. Hemen deneyelim arkadaşlar. Birisi zaten sulamış.
koş koş koş.
Hızlıca hemen oraya gideceğiz.
Anahtarı alacağız ve geleceğiz. Koş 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 koş.
Mızrak alıyorum. Yok mızrak değil. Neydi? Bunu alıyorum.
Ben de onu alacağım.
Bomba da alıyorum.
Lütfen bekler. Ya inşallah bu sefer süre bitmez. Çünkü biterse mi?
Asa hızlı olursam bitmez.
Bekle ya.
Hemen arkadaşlar filmimize gidiyoruz. Seninle orada buluşuruz.
Tamam sen git.
Arkadaşlar bulalım. Ben genel her şey.
Ben gittim arkadaşlar. Bak ilk başta bak sadece azıcık aşağı in. Onu da artık bul ya.
Tam azıcık aşağı git. Yok bende yok ki, bekle.
Sen de o yok. Nasıl yok?
Sen de mi öyle ki yoksa?
Hadi ben aldım gidiyorum şu anda. Hadi Gizem.
Ben de böyle yavaş yavaş gideyim.
Nasıl? Gizem.
Niye yok ya ben?
Ya ver bana arkadaşlar, bir şey bulmayı bilmiyorsun ya. Bak her şeye basacağım. Köreyim.
Bak yok.
Bekle bak. Ne oldu?
Niye?
Sen körsün.
Benim gözümde mi sıkıntı?
Hadi çabuk. Herkes seni bekliyor.
Ya.
İnşallah hızlı hızlı gidersin. Neredesin şu anda?
Geliyorum. Buradan çıktım. Sen bomba patlattın mı?
Anahtarı alsana. Almaya gerek yok, tamam.
Sen açınca gözükmüyor mu?
Gözüküyor diye biliyorum. Bombayı aldım.
Gözüküyordu.
Arkadaşlar siz çatıdan da girebilirsiniz ama çatıdan girdikten sonra yaralı oluyorsunuz.
Güzel.
Bir de yanıyorsunuz.
Aynen. Ya.
Al sana bomba.
Bombe mi? <laughs> Bombe.
Anlayanlar anladı. Anlayanlar like atsın.
Ben peki neden hep burada?
Arkadaşlar lütfen siz de videolarımıza like atın. Hele gizli yerler arkadaşlar, çünkü çok fazla uğraşıyoruz. Sizler için gizli yer bulmak için böyle araştırıyoruz, bakıyoruz, her yere gidiyoruz. Beni de bekle.
Bekleyeceğim zaten.
Niye benimki? <laughs> Arkadaşlar ben Gizem'e atacağım. <laughs> Arkadaşlar <laughs> otomatik arkadaşlar böyle götürüyor. Ben şu anda arkadaşlar arkama yaslandım.
Düştüm maalesef.
Gizem. Düşmedi o.
<laughs> Gidiyor.
Ya nasıl ip koptu?
Hadi bekliyorum. Gel.
Bay bay. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar ben neredeyim acaba? Düştüm. Düştüm. <laughs>
Gidebilirsin. <laughs> Hadi gitsene. Bak ben de tırmanıyorum düşersem de. Ya ama ip kopuyor arkadaşlar.
İp kopuyor.
Neyse ben şife basarak seni yakalarım. <laughs>
<laughs>
Hayır onda gitme.
Gideceğim.
Arkadaşlar korktum.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor mu? Çünkü sen başarım.
Bu ne ya? Hep kopup duruyor arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey?
Gel. Tutun bana senin.
Beni az beni mızrakla çeksen.
Mızrak mı?
Mızrak diyorum ya.
Mızrak ne? <laughs>
Öf arkadaşlar ya. Üf, sıkıldım şundan arkadaşlar.
Bana tutunup niye çıkmadı?
Her şey oluyor. Tırmanamıyorum bir de. Çok gıcık bir oyun.
Hem seviyorsun oyunu hem gıcık oyun diyorsun.
Çekme şunu.
Böyle tırman tırman gel bence de.
Yaralıyım bak.
Olsun.
Bana bir şey yap. Dur. Hep kopuyor ip ya. Ne kadar kötü. Açıyorum. Açıldı mı sende?
Para.
Arkadaşlar para var. Para alınıyor ama nereye koyacağız? Onu bilmiyorum.
Para benden daha büyük. Büyük para.
Acaba adamın kumparası mı var diye düşünüyorum. Oraya atınca da açılacak mı diye düşünüyorum ama. Ay şuraya gideyim de az fener yakayım ha. Oh. Hayır, belki de düşebiliriz arkadaşlar.
Düşmeyek. Lütfen düşmeyelim.
Bu hiçbir şey yaramıyor.
Öf ya, ben oraya mı yaptım? Gıcık oyun.
Herkes gıcık oyun diyor.
Ben biliyorsun nereye bakıyorum.
Eğer kadın acaba biliyor mu?
Çıkalım. Ya. Arkadaşlar buraya çıktık bakalım.
Biliyor mu ki acaba bu yer? Neresi bilmiyorum. Her şeyi ben mi bileceğim? Bilmiyorum ya. Nereye koyacak onu bilmiyorum arkadaşlar ben.
Aynen ya, neresi ki?
Piyano çalıyorum arkadaşlar.
Çalma.
Hayır, buraya sıkıştım.
Düşeceğim.
Az sesini açayım, sesi hiç gelmiyor. Şafak vakti. <gasps> Arkadaşlar düşeceğiz şimdi. Düştün mü?
Hayır.
Ben de. Bekle. Acaba ben buraya tutunursam ne olur?
Aynen. Ben de buraya tutundum.
Neredesin? Evet, şafak vakti ne oldu? Evet arkadaşlar. Şafak vakti geldi ama.
Ben Gizem'i tutunca.
Bekle, ben de sana tutunacağım. <laughs> Getir beni.
Oha uçuyor. <gasps> Arkadaşlar uçma bug'ı buldum.
Uç uç uç.
Arkadaşlar bu ne? Her oyunda uçma bug'ı buluyoruz.
Bir tane şey kemik kırma oyununda bulduk hatırlarsan.
Aynen. Abi. Ya hayır ya.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla başka bir yere bastım da.
Gel sana tutunacağım. Neredesin?
Şafak vakti oldu ama bizi atmadı arkadaşlar. Zıpla zıpla. Zıpla Gizem.
Ben aslında zıplamıyorum. Bak ben havadayım, sen yerde.
Niye oraya bastın?
Olamaz.
Neyse arkadaşlar inelim buradan.
Şafak vakti doldu hani.
Acaba bu parayı nereye atmalıyım? Düşünüyorum ama bulamıyorum.
Burada da kum parası yok değil mi?
Evet yani para nereye atılır? Para kumparaya atılır. Ama adam fakir. Kumparası. Bu ne ya? Benim niye şeyim yok? Şunu. Teşekkürler Gizem.
Ne güzel geliyordum.
Acaba şunu saate mi tak? Para da saate takılmadı.
Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Gel sana tutunayım. Nereye gidersen ben de oraya gideceğim.
Düşünüyorum. Gizem şu anda oyun oynuyor ama ben düşünüyorum arkadaşlar.
<laughs> Bir şey var mı?
Yok.
Maalesef yok. Ben şeyi de alayım.
Buraya da koyulmayacak. Bekle. Bunun altında bir yer var mı? Acaba ışınlanıyor mu? Saklambaç oyunda da böyle bir şey var ya, ışınlanıyorduk.
Ben neden çıkamıyorum? Neredesin?
Allah yanıyorum. Suya git çabuk.
Dur ben de yanacağım o zaman.
Suya git. Oh söndüm tamam.
Gerçekten yandın mı?
Gel hadi gel çıkalım. Belki de başka bir yer vardır.
Şafak vakti dolmadı mı ya?
Doldu da arkadaşlar bizi atmadı.
Ben niye yere düşüyorum ya?
Bu da oyunun bir tane bug'ı arkadaşlar. Bakıyorum ama hiçbir şey yok.
Ben de geleyim hemen.
İp sürekli kopuyor, şundan gıcık kapıyorum.
Geldim. Neredesin?
Gel gel şuradayım. Dışarıdayım.
Yok, ben buradan çıkamıyorum ki. <laughs> Çok hızlı gidiyorsun.
Ya şurada bomba atsak patlar mı? Patlamadı.
Balkabağının içinde bir şey var mı hiç?
Yok galiba.
Ve içi acaba var. Ya ben örümcek buldum.
Aa, aşağı indim ben ya.
Ben inmedim.
Aşağı insen. Vallahi şafak vakti gerçekten dolmuş da bize atmadı. Şimdi geldik abi.
Ben nasıl geleceğim ki?
Bak git şu git geldiğimiz yerden.
Gel.
Arkadaşlar bir şey bilmiyor ya şu Gizem.
Bilmiyorum maalesef. Oyunu daha yeni mi öğreneyim ben? Ben niye ama şunu fark ettim. Ben niye hala buradayım? Sen oraya giderek mi geldin?
Evet. Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Oraya gidelim. O zaman videonun sonuna geldik galiba değil mi Gizem yani?
Evet.
Bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sadece Livetopia dükkan geldi. Bir tane. Çok güzel. Ben de dansını hazırla. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 10 aboneye ulaşırsak arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. O zaman arkadaşlar soldan kanalımıza abone olabilirsiniz ve arkadaşlar sağdaki videolarımıza tıklayarak tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.